Ne çok yordular bizi be. Ne çok üstümüze geldiler. Sevdik, darbe yedik. Güvendik, aldandık. İnandık, inandığımızla kaldık. Hangi dala tutunduysak elimizde kaldı. Gözlerimizde büyüttüğümüz insanların kalleşliğinden yıldık, bittik, tükendik. Bizi ne çok yordular böyle, ne çok yıprattılar. Elimizden yarınlarımızı, yüreğimizden umutlarımızı bile aldılar. Yine de doymadılar. Yüzümüze o kadar çok güldüler ki, içimizde kötülük yoktu, gerçek bildik. Hep sabrettik, sitem etmedik. Geçer dedik, hep bekledik. Ne çok üzdüler bizi be, ne çok üzdüler. Oysa kime yaklaştıysak mertçe yaklaştık. Kimseye namertlik etmedik. Kimsenin mutluluğuna, huzuruna göz dikmedik. Kimseye hatır gönül koymadık. Nasibimizle yetinmesini de bildik. Yıktılar be güzelim, yıktılar. Hangi umuda tutunduysak onu bile yıktılar. Bizi ne çok yordular be. Yordular be gülüm, yordular. Hem de hiç beklemediğimiz bir zamanda, hiç ummadığımız elden vurdular. Kimse gözümüzün yaşına bakmadı. Biz, biz hep sırtımızdan vurulduk. Ne de çok yordular bizi be. Ne çok yordular gülüm.
En kötüsü de ne biliyor musun? En çok dost dediklerimiz yıktı. Can bildiklerimiz hep canımızı yaktı. Bize en acı tokadı kaderimiz attı be. Düşün ki göğsümüzdeki kalp bile gitti de bir soysuza attı. Bizi ne çok yordular be. Ne çok üzdüler. Ne çok yıprattılar. Bizi ne çok yordular böyle.